Yeni arama videosundan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, sabahın erken saatlerinde yine aramaya geldim. Görüyorsunuz şu an sahil bomboş. Artık sahillerimiz boşaldı. Şezlonglar bomboş. Bu şezlongların altını tarayacağım. Değerli eşya düşmüş mü düşmemiş mi onlara bakacağım. Yazın burası ana baba günüydü. Hep buraları tarayacağım. Okullar açıldı. Herkes işinin gücünün başında. Ben de bunu fırsat bilerek sabahın erken saatlerinde aramaya geldim. Denizin sıcaklığına da baktım. Girecek gibi güzel. Denize de girmek istiyorum öğlen gibi. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız ya? Çarşaf gibi. Tertemiz. Hem denizde hem karada arama yapacağım. Şimdi ekipmanlarımı hazırlayacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kendime şöyle aramada kolaylık olsun diye bir tane malzeme buldum. Matkapla deldim. Kum eleği için. Bir tane de ufak tarz plastik. Hatta şöyle göstermek gerekirse böyle de denemek istiyorum. Bakalım faydalı olacak mı? İnternette şuna benzer malzeme şu an iki yüz yetmiş lira. Ben bunu beş liraya hurda pazarından buldum aldım. Matkapla deldim. İşime yarayacağını düşünüyorum. Bir bununla da deneme yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şezlongların altlarını tarayacağım. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Tabii ki çöp çıkacak. Bira kapakları görüyorum. Bakalım devam şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk sinyalimi aldım. Şezlongun arasında. Şurada tam. Aha. Burada da var. Bakalım şimdi. Evet. Büyük ihtimal bira kapağı. Evet, şu an geldi içinde büyük ihtimal.
<laughs> Evet, ne kadar faydalı olduğunu görelim. Demir para çıktı bilem. Ben... <laughs> Çok güzelmiş bu ya. Keşke daha önce yapsaymışım. <laughs> İlk sinyalden yirmi beş kuruş. İyi, güzel bakalım. Bakalım neler çıkacak, göreceğiz. Bir sinyal aldım buradan. Bakalım daldıralım. Ne çıkacak? <laughs> Çıktı bilem, göründü bak. <laughs> Bir yirmi beş kuruş da. Vay be. Hep bir lira çıkardı ama yirmi beşliklerle başladık. Olsun bakalım. Kısmet. Hemen yirmi beş kuruşu buldum şurada. Burada da var bir sinyal. Belki bu da paradır. Kapak. Bir sinyal de buradan aldım. Belli olmaz arkadaşlar. Kola kapağı çok çıkıyor ama yatarken de buradan şezlonglardan değerli eşyalar düşebilir. <laughs> Geldi bakalım. Evet. Bira kapağı. Evet arkadaşlar. Bir sinyal daha yüzeyde zaten. Büyük ihtimal. <laughs> Vay anasını ya. bir T L arkadaşlar. Ne güzel ya. İşe yaradı bu ya. Çok kolaymış. Vallahi. Çok güzel. Devam. Şezlong'un hemen dibinde sinyal var. Heh, büyük ihtimal aldık. <laughs> Yok artık ya. İki tane birden. <laughs> Dur dur. Çakıl taşlarını attırayım.
Bakın arkadaşlar. Bir, bir tane daha var, öyle gördüm. Evet, evet. <laughs> Aynı yerden oksitlenmiş, paslanmış. Şuraya bakın. İki tane birden. İkisi bir arada. <laughs> Devam. Yine şezlong'un hemen altından sinyal aldım. Islak kum. Şimdi bir lira çıktı şurada. Hemen şurada. Bunu kayıt yapmamıştım. Neredeydi? Heh, şurada. Hemen daldıralım bakalım. Islak kum biraz zor oluyor ama iyi. Olsun. Gelmemiş. Geldi. Hadi bakalım be. Evet, ıslak kum elenirken zor oluyor ıslakken. Kuruyken daha güzel. Şöyle dökeyim. Aha, çıktı bak. Kaç kuruş? Evet, yine şezlong'un altından elli kuruş. Evet, ıslak kumken elemek zor oluyor ama kuru kumken çok güzel. Olsun, çok faydalı bir şey. Bu sene çok işime yarayacak bu. Devam. Evet arkadaşlar, ve çardağın altına masalar kurmuşlar. Burada oturulmuş. Burada değerli bir şey kaybolmuş olabilir. Çünkü kalabalıkta soyunma kabinleri dolu olduğunda bu çiçeklerin arasına girip, otların arasına girip soyunanlar var. Giyinenler var. Daha önce burada bulmuştum bir şeyler. Bakın buraya da taramak istiyorum bir daha. Hemen sandalyenin ayağının dibinden bir sinyal aldım. Ama bunlar kapakta olma ihtimali yüksek tabi. Bir tane fermuar. Yani bu da demek oluyor ki burada giyinenler var dediğim gibi. Hı. Burada. Bu alüminyum folyo işte, aynen. Hemen şurada bir sinyal. <laughs> Allah Allah.
Heh. Çivimiş. Sandalyenin ayakları demirmiş arkadaşlar. Onları da ötüyor. Biraz zorlanacağız herhalde. Evet. Cüzdanıma koyuyorum arkadaşlar böyle. Paslar akmasın diye. Yani bir yirmi dakika içinde şunları bulduk. Bir tane de şöyle bir malzeme buldum ama ne bilmiyorum. Mandal gibi bir şey ama demir. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Şimdi bir mola verdim. Hemen denize gireceğim dalga çıkmadan. Şimdi buradaki abilerle konuştum. İki gün önce bayanın teki burada altın yüzük kaybetmiş. Bana gösterdiler yerini ama yine kısmet. Bakalım, öyle dedikleri için bir hemen denize gireceğim. Denizin içini tarayacağım. Öğleden sonra kumsalı aramaya devam edeceğim. Altın yüzük gömülmemiş olabilir daha çok. Taze olay. İki gün olmuş. Kısmet bakalım. Şimdi denize girip denizin içinde aramaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sudan çıktım şimdi. Bak nasıl kumsalda gördüm bak. Bir tane burada duruyor bir lira. Bir tane de şurada
Sivrisineklere karşı rehber hazırladı.
beş kuruş bak.
Rehberde kapalı kıyafetler, sineklik, cibinlik ve sarı renkli altı kullanım önerileri yer alıyor.
Oksitlenmiş, paslanmış. Tuzlu sudan.
Kraliçe ikinci Elizabeth'in cenazesinin yankıları sürerken İngiliz basını Meghan Markle'ın gözyaşlarını konuşuyor.
Vay be. Aha bir tane daha var lan. Aha.
Kraliyet sarayından Meghan Markle, cenazedeki ağlama görüntüleriyle İngilizlerin sempatisini kazandı.
Bak bir tane daha nerede bak, Allah'ını seviyorsan. Ha, yine başladık gözle toplamaya.
Türlü hava tahmini raporuna göre bugün yağışlı havanın etkisi altına giren yurtta, Perşembe ve Cuma'dan itibaren hava sıcaklıkları hissedilir derecede düşecek.
Bir tane de şurada var arkadaşlar bak. Tam şurada. Ha. Bunların hepsi çıkmış yüzeye bak. Eşyalarımın yanında. Daha yeni gördüm. Tam dinlendiğim yerde bak. Şunlara bak.
Uluslar Ligi'nde heyecan devam ediyor.
Bir bakalım lan başka var mı acaba?
C P'yle mücadele eden A Milli Futbol Takımımız yarın saat yirmi bir kırk beşte Lüksemburg'da karşı karşıya gelecek. Milli motosikletçiler Sokak Razgatlıoğlu, Sofuoğlu İspanya'da, deniz önce ise Japonya'da yirmi
Şu an göremedim. Buraları da dedektörle arayayım ben. Devam. Ne çıkar bilmiyoruz da. Şurada mesela bak sinyal var mesela. Bak al. Gördün mü? <laughs> Yeni yeni düşmüş elli kuruş. Ne güzel. Evet şurada bir sinyal aldım ama. Heh. Bir tane sinyal var. Var burada. Üstte zaten herhalde.
<laughs> bir T L. Aha bu şey ya. bir Y T L'miş arkadaşlar. Geçmeyen para bu. Bir yeni Türk lirası. Aa, bayağıdır denk gelmiyordu. <laughs> bir Y T L çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım kumsalda arama videosunu beğenmişsinizdir. Tek başıma da olsam sizler için e, video çekmeye çalışıyorum. Hem arama yapıyorum hem çekiyorum. Biraz zor oluyor ama olsun. Keyifli oluyor. E, yapmış olduğum aramada bulduğum değerli malzemeler demir paralarımız var. Bazıları bak bu yeni düşmüş. Bazıları temiz. Şu ikisiydi herhalde. Bunun denizin içinden çıktı. Geri, geri kalan kumsaldan. Bir tane tam gideceğime yakın bir Y T L çıktı. Uzun zamandır çıkmıyordu bu. Geri kalan geçiyor bulduğum paralar. Bunları hep kumsalda buldum. Bir tane olta kurşunum var. Denizin içinden buldum. Şu ne bilmiyorum. Bir tane böyle mandal şeklinde bir şey. Kemer tokası mı? Tam emin değilim. Bir tane şöyle balık yakalamak için balık şeklinde olta ucu. Enteresan bir şey ya. İnsanın ayağına girer bu. Bir tane şöyle kumsalda buldum bunu. Paslanmış kolye. Bileklik hatta. Bir tane Ray-Ban marka gözlük buldum. Bunun da gözlük camları yok. Ben size göstermek için bunu da koydum. Bir tane de şöyle kolye ucu buldum. Bunu da kumsaldan buldum. R harfinde. Taşları üstünde sağlam. İncelemedim ama öyle değeri yok bence. Sarı ama R harfli bayan kolye ucu. Paraların çoğunu kumsaldan buldum. Yine üç dört tanesini yürürken buldum. Videoda gördünüz zaten bulma anımı. Kumda elemek için kum eleği yaptım. İnternette baktım fiyatlarına. İnternette çok pahalıydı. iki yüz yetmiş üç yüz lira arasında değişiyor. Yazık günah. O kadar parayı bağlamak istemedim. Gittim bir tane hurda pazarından beş liraya sert plastik aldım. Onu matkapla deldim her tarafından. Gördünüz zaten bulma anında eleme yaparken çok faydası oldu. Bulma anlarını onunla da çekeceğim. Havalar soğumaya başladı artık.
Deniz soğudu. O gün bayağı bir üşüdüm. Soğuktu. Ee, muhtemelen bir dahaki aramaya gittiğimde artık kumsalda arama videoları gelecek. Denize gireceğimi sanmıyorum. Çok soğuktu, üşüdüm. Denize arama yapanlar çok. Ben bunları bulduğuma bile şükür ediyorum. Tabii herkesin kısmeti. Aramamızı yapacağız. Kimin ne şansı ne gelirse. Hatta bu aramama gittiğimde bir tane bayan yanıma geldi. Erkek oğlu alyansını kaybettiğini söyledi iki gün önce. E, tabii aramaya girdim ama e, benden başka arayanlar da vardı. Onlar da aradı. Üçümüz de bulamadık. Üç kişiydik. Yani kısmet yani iki gün önce kaybolmuş. Yani denizin içindeki akıntı gömebiliyor da açabiliyor da. Bulamadık. Yani kısa süre önce kaybolmasına rağmen kısmet bu işler işte. Çıkmadı mı çıkmıyor. O günkü bulduğum malzemeler bunlar. Aramaya devam edeceğiz. Gidiyoruz da gideceğiz de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.